Bürosu'nun açılışı sırasında adice, şerefsizce, ahlaksızca bir saldırı yapılmıştır. Bu saldırı sonrasında çok değerli bir kardeşimiz, mümtaz bir dava arkadaşımız, 12 Eylül zulmünün çilesini çekmiş bir insan, Milliyetçi Hareket Partisi'nin İstanbul İl Teşkilatı'nın basın işlerinden sorumlu değerli bir dava arkadaşımız Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, 5 dava arkadaşımız da yaralanmıştır. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin Başkanlık Divanı, Merkez Yönetim Kurulu ve milletvekili arkadaşlarımızla cenazesini kaldırmak üzere son görevimizi yerine getirmek amacıyla İstanbul'a gelmiş bulunuyoruz. Sabahleyin bu konuyla ilgili Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı olarak yazılı bir açıklamada bulunmuştuk. O açıklama çerçevesinde arkadaşlarımızın soruları varsa almak isterim. Buyurun efendim.
Sayın Bahçeli, konuyla ilgili olarak İçişleri Bakanlığı'ndan ya da İstanbul Valiliğinden size verilen son bilgi nedir? Şunun için soruyoruz. Bu bir adi olay, iki kişi arasında yaşanan adi bir olay şeklinde bir bilgi var mı basında yer aldı? Bu doğru mudur? Size gelen en üst düzey bilgi nedir ve hükümet kanadından sizi arayıp başsağlığı dileyenler oldu mu? Teşekkürler.
Sayın İçişleri Bakanımız saat 11 civarında hareket halindeyken telefonla aramışlardır. İçişleri Bakanlığı emniyet güçleri olarak ne gibi bir çalışma yaptıklarını, sonuç itibariyle nereye ulaştıkları hakkında samimi, açık, dürüstçe bir bilgi vermiştir. Zannediyorum kısa bir süre içerisinde İçişleri Bakanı faillerin açıklanması yolunda bir basın duyurusu yapmak isteyebilir. Onların bu çalışmalarına bizim müdahil olmamız doğru değildir. Fakat kısa süre içerisinde bu faillerin yakalanması ve yargıya çıkartılmasında yanayız.
Efendim, emniyet zafiyeti olduğunu düşünüyor musunuz? Özellikle bu 17 Aralık operasyonundan sonra birçok polis müdürü görevden alındı.
Evet.
Bununla ilgili bir emniyet zafiyeti olmuş olabilir mi?
Bunu oraya bağlamak, emniyet üzerindeki son tartışmalara bunu bina etmek kanaatimce doğru değildir. Fakat değerli basın mensupları, bir konunun altını çizerek size sesleniyorum.
Bu tür olaylar her zaman olabiliyor. Siyasi yönden oluyor, faaliyetler sırasında oluyor, başka amaçlara yönelik olarak olabiliyor. Basın ahlaki yönden en doğru haberi vermek mecburiyetindedir. Eğer basın halkı aldatacak, farklı yönlere yönlendirecek bir açıklamada bulunuyorsa, Türkiye'nin baş belası medya demektir. Dün akşamdan bu yana bazı medya mensupları veya medya yöneticileri karşıt görüşlü grupların çatışması olarak ifade ediyor ve adi bir suç olayı olarak da görmeye çalıştırıyor. Biraz evvel basın mensubu arkadaşımızın ifade ettiği gibi. Bu karşıt gruplar kimlerdir? Türkiye'de üniversitede olay olur, karşıt gruplar. Sokakta olay olur, karşıt gruplar. Mitingler sırasında olay olur, karşıt gruplar. Peki bu karşıt gruplar kimdir? Eğer Milliyetçi Hareket Partisi'nin saldırıları olarak MHP'ye yöneltilmiş saldırılarda cümleye karşıt gruplar olarak başlıyorsanız, demek ki karşıtların birisi Milliyetçi Hareket Partisi demektir. Peki öbür karşıtlar kimdir? Milliyetçi Hareket Partisi'nin Esenyurt'ta saldırı olmuşsa oradaki bir faaliyette bulunmak üzere olmuştur. Kendi kendine saldırmayacağına göre, basının da bu ifadesi karşıt gruplar olduğuna göre karşıt gruplar kimdir? Bu sorunun cevabını bulur, kamuoyuna doğru bilgiyle aktarırsanız medya olarak milletçe saygınlığınız devam eder. Bana şimdi sorarsanız karşıt gruplar kimlerdir? Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkücü Hareket'tir. Esenyurt'taki olaydır. Peki diğeri kimdir? Diğeri medyadır, PKK'dır ve PKK ile işbirliği yapanlardır. O sebepten dolayı bu karşıt gruplar cümlesini her zaman kullanarak olayı basite indirmek, Milliyetçi Hareket Partisi'ni bir başkalarının seviyesine düşürmek alçaklığından medya kurtulmalıdır değerli arkadaşlar. Bunu bu kadar kesin ifade ediyorum. Bundan sonra Milliyetçi Hareket Partisi'nin karşıtı PKK'dır ve medyadır. Var mı başka sorunuz?
Efendim size herhangi bir bilgi ulaştı mı? Yani kimler olduğuna dair siz karşı gruplar.
Onu İçişleri Bakanı'na bıraktık. Onu gördüğünüzde sorunuz efendim.
Peki efendim, İçişleri Bakanı aradı dediniz. İçişleri Bakanı dışında hükümet kanadından sizi arayıp başsağlığı dileyenler oldu mu efendim?
Hükümet cenahından olan olmamıştır. Sayın Meclis Başkanı aramıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli milletvekillerinden aramıştır. Bazı sivil toplum kuruluşlarından aramışlardır.
Onların da kimler olduğunu biz de saklı tutun. Evet.
Peki efendim. Son bir soru sorabilir miyim? Bugün basında yer aldı. Melih Gökçek'in bir ifadesi var. İddiası diyelim daha doğrusu. Seçimlere 15 gün kala bazı suikastler yaşanabilir şeklinde. Neye dayanarak ifade etti bilemiyoruz ama nedir sizin yorumunuz efendim?
Melih Gökçek benim muhatabım değildir. Hangi suikasti kim nasıl yapacaksa onu da görmek isteriz. Türkiye'deki asayiş meselesi üzerinde de sorumlu Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. Mesut Bey'in bu manada, Melih Bey'in bu manada bir bilgisi varsa bugünkü iktidarın çok yakın mensubudur. Uzun yıllar belediye başkanlığı yapmıştır. İktidarın her kanadıyla direkt teması olan bir kişidir. Böyle suikast bilgisine sahipse artık savcılar ve hakimler devrede olmadığına göre Adalet Kalkınma Partisi, yani başbakan gel bakalım Melih Bey kardeşim, bu suikast hakkında bir bilgi varsa bana ver, savcıyı ve emniyet harekete geçireyim demesi lazım. Evet.
Ama başın sağ olsun.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.